Doktor Disrespect olayını bir konuşalım. Şimdi en baştan temizleyeceğim, anlatacağım. Doktor Disrespect olayını bilmiyorsanız arkadaşlar, bu aslında dört buçuk dört sene önce olan bir olaydı. dört sene önce yayının ortasında Doktor Disrespect bir mesaj alıyor. Bir anda bütün suratı falan düşüyor. Bu arada yani bu mesajı almadan bir buçuk ay önce Twitch'le özel bir anlaşma imzalamış ve çok büyük bir şey, hayvan gibi en büyük yayıncılarından birisi. Bütün şeyin, Twitch'in
The backyard.
Um,
Ha, en büyük yayıncılarından birisi ve hani özel, ona özel içerik yapmışlar, post çıkarmışlar filan, hani altın ördeği yani böyle altın yumurtadan tavuğu daha doğrusu, pardon. Bayağı taşaklı bir herif. Ve banlanıyor. Ondan sonra bir buçuk ay sonra bir yayın kapanışı yapıyor. Yayın kapanışında da çok garip böyle bir telefona bakıyor, mesaj alıyor. Ondan sonra böyle garip garip bir mono, şey monolog yapıyor. Ondan sonra hatta bak monologu da göstereyim. Böyle bir konuşma yapıyor.
I really don't like being it.
I guess not.
ever.
O sırada Roblox oynuyor.
I like being it.
Çok garip bir an.
I'll be No.
I ordered his book too.
Yeah, I want to be it.
Bak böyle kapanış bu. Son ya
Oh, the backyard, the
Ah,
banlanmadan önce son yayını.
backyard.
Oh.
Son dakikaları hatta.
Okay, who's it?
I pre-
With us.
Yeah, we don't know this map
we'll get through this, Champions Club.
Of
Uh, it's I
very well.
course, I'm gonna be chosen as it because I don't know this one well.
know it's a tough. That's life's weird right now.
Maybe, maybe, yeah, look.
I
Oh my gosh!
Oh!
will
Tam yerine koymuş. Evet, şimdi kontekste göre.
It did, it did!
we'll get through this, okay? And uh,
Hey.
Neyse, böyle bir an oluyor. Ondan sonra Twitch'ten banlanıyor. dört sene boyunca neden banlı olduğunu bilmiyorduk. Sızmadı. Bir şekilde sızmadı. Bilen insanlar olduğu söylendi. Bilmem ne. Slasher abim özellikle. E-spor camiasında taşaklı bir abim. Leaker, ama dört sene boyunca öğrenemedik. Bir hafta önce eski Twitch account partnership'te çalışan birisi en sonunda dedi ki abi Twitch Whisper'larından on sekiz yaşından küçük birisine mesajlaştığı, sexting yaptı, mesajlaştığı değil, sexting yaptı ve TwitchCon'a gel buluşalım dediği için banladık diye açıkladılar. Açıkladılar dediğim böyle bir şey söyledi. Bir ithamda bulundu. Ha, isim de vermedi. Doc bunu yaptı demedi ama Doc olduğunu biliyoruz yani eninde sonunda. Çünkü kendisi de yazdı bu şeyin altına. Böyle bir bomba bıraktı abi gecenin köründe. Bu abim niye bu arada dört sene sonra diye sorarsanız da bu tür şeylerde firmalardan ayrıldığında veya bu, bu tür legal şeylerde, problemlerde genelde N D A denilen bir şey imzalattırılır. N D A'de Non-Disclosure Agreement'tır. Non-Disclosure'da hani şunları şu süreye kadar konuşamazsın demek. Yasak. Konuşmayacaksın. Böyle bir açıklama yaptı. dört sene, yani genellikle bu tür N D A'lerde dört sene, dokuz sene, kırk dört sene veya doksan dokuz senedir. dört sene. Bak işin o şeyine. Doc da tam dört sene önce bu ay banlanmıştı. Hani tam N D A'in bittiği günlerde böyle bir açıklama geldi. Burada bu arada şöyle de bir şey var. Eğer bu gerçekse Twitch bu tür hani bir pedofili olayının üzerini örtbas etmesi de federal olarak illegal ama yani Amazon'dan bahsediyoruz. Amazon firması ilk önce götünü kollar. Amazon'un yaptığı çok böyle bok var. O yüzden hani o kısmını da atlıyorum. Evet, polise gitmeli. O kısım zaten ayrı bir konu. Twitch'in de orada hani eğer gerçekse suçlamalar, orada Twitch de inanılmaz sıçmış veya Amazon diyeyim. Hani Twitch Amazon fark etmez, aynı firma ama evet yani. Ondan sonra böyle bir şey oldu. Tabii ki de elinde sonunda hani bir kanıt yok elimizde, tamamen yapmış yapmamış diyemeyiz. Yani bir tarafa inanabilirsin ama tamamen evet yapmış denilebilecek bir noktada değilsin eninde Sonunda. Ondan sonra Doc kendi de bir açıklama yapıyor. Açıklama değil de böyle bir tane Hunter diye bir abim var. Hunter'ın aşağısına bir yorum yazıyor. Diyor ki e, onun altına da şöyle bir abi zaten hani herhangi bir şekilde yanlış yaptığım kanıtlanamadı legal olarak ve Twitch'te paramı ödedi gibi bir yazı yazıyor. Ama yani yazdığı hukuki açıdan tam bir sonradan hani yapmadım demeyeyim de götü kollayayım yazısı. E, bu da çok garip geliyor. Tabii ki de avukatları böyle yaz demiş olabilir ama hani biraz böyle insanda hani evet böyle bakıp hmm, niye böyle yazdın kısmı, hani yapmadım diyemem ama yapmadım kısmı, tam böyle hani niye yapmadım o zaman demiyorsun kısmı. Tabii ki de e, a, sözleşme gereği ne imzaladığını da bilmiyoruz, o kısmı var. Bu geçen hafta olan olay. Burası hiçbir şey yok. Yani burada yeni bir bilgi yok. Sadece hani sizi güncele getireyim diye. Dün akşam bütün olaylardan sonra ilk defa yayın açtı. Elden Ring D L C'sini oynayacağız. Yayın başlığında zaten bu posta cevap verirken şey de demişti hani abi ben bu olayları geride bırakacağım. Hani Elden Ring başlıyoruz, yeni sayfa açacağız filan diye bir post açtı. Pozitif bir postu. Hani pozitif dediğim hani ben bunu hani siklemiyorum. Devam edeceğiz yayınlara. Pazartesi günü Elden Ring D L C'sine başlıyoruz. Hayat çok güzel tarzında bir post atmıştı birkaç gün önce. D L C'ye başladı. Oynuyor. Oynarken yine yayında. Yani bu herif ne yapsa yayında denk geliyor. O da çok enteresan bir olay. Yayındayken bir mesaj geliyor yine abime dünkü yayında.
You know how we run things here.
Burada bak mutlu. Telefonuna bakıyor. Hop surat düşüyor bak. Bir anda bütün suratı düşüyor. Bak yani belli etmese bak direkt yani hal ve hatırlardan anlıyor. Ve bundan önce yayın daha düzgün. Ben daha öncesine baktım yayının, hani şey değil, kötü değil. Yani bir anda şey oluyor. Mental gidiyor. on dakika sonra filan konuşmaya başlıyor şey konusu hakkında. on dakika sonra şey konuşmasına başlıyor. Abi hani çok yoruldum. Burnout yaşıyorum. Yayınlar beni yormaya başladı. Sadece yayınlar değil, sosyal medya yormaya başladı. Aynı zamanda kendi kurduğu bir şirket var. Midnight Society diye bir on iki A M oyun şirketi. Onların da etkilenmesini etkilemiyorum. Et, şey yapıyorum. Geriye çekeceğim kendimi gibi mesajlar yazmaya başladı. Bu şey bu. Sonra da öğrendik ki yayını kapattıktan bir saat sonra Midnight Society kendi kurduğu oyun şirketi. üç kişiyle beraber kuruyorlar ama hani Midnight Society'nin tamamen hayatta kalmasının tek sebebi, yani bu oyunu tuta, tutma olasılığının yüzde bir olmasının tek sebebi Doktor Disrespect bu arada. Başka bir ihtimal yok. Gerçekten yok yani. Oyun öyle muazzam bir oyun değil. Avaraj bir oyun. Sadece Doktor Disrespect sayesinde hayatta kalma ihtimali vardı. Ve açıklama yapıyorlar. Twitter'dan bir açıklama yapıyorlar ve açıklamada kendisiyle ilişkiyi kopardık diyorlar. Ama dümdüz öyle yazmıyorlar. Bu kısım çok önemli. İlk önce hani Cuma günü dok, kurucularımızdan birisi Doktor Disrespect Guy Beam'la hakkında bir açıklama gördük. Tabii ki de ilk önce hani masum olduğunu şey yaptık ama tabii ki de etkili partilerle de konuştuk. Etkili partilerden kastı hani o kısmı bilmiyorum. Kimlerle konuştu? Twitch'le mi konuştu veya hani suçlamayı yapan hani o konuştuğu söylenen kızla mı konuştu bilmem ne, hani o kısmı bilmiyoruz hani şey kısmını. Onu söylememişler. Eninde sonunda hani prensiplerimize dayanmak ve stüdyo olarak, stüdyo ve çalışanlarımız olarak hani bu şeyi araştırmak zorundaydık ve bunu bu kişilerle konuştuktan sonra hareket etmek zorundayız diyorlar ve adamla ilişkilerini koparıyorlar. Yani şu sızıntıdan daha büyük, sızıntıdan kastım Twitch'teki adamın söylediğinden daha büyük. Çünkü stüdyo olarak kendi stüdyosu, hani yazı, bu yazı üzerine konuşuyoruz. Abi adam masum olarak hareket ettik ama şeyle konuştuk, hani durumu, durum hakkında bilgisi olanlarla konuştuk. Bunun üzerine ilişkimizi kesiyoruz demek. Yani araştırmalarımıza, araştırmalarımıza göre yanlış bir şey olmuş ki biz ilişkimizi koparıyoruz artık demek adamla. Hani biz artık bu adamın illegal bir şey yaptığını düşünüyoruz demek dümdüz. Bu da yani ha elinde sonunda şey yok. Hani yüzde yüz fiziksel olarak biz bir kanıt görmedik ama bu heriflerin de hani Midnight Society'nin de hani firmaların da kanıt sunma şeyi yok. Çünkü adam suçlama yapmıyor. Bir diyor ki biz kendi araştırmamızı yaptık. Bu araştırma sonucunda biz Doktor Disrespect'le ilişkimizi kesmek zorundayız diyor. Hani adamlar Doktor Disrespect böyle yaptı şöyle yaptı filan demiyor. Sadece biz araştırma yaptık. Araştırmamızın sonucunda ilişkimizi kesiyoruz gibi bir şey sunuyor. Bu da yani ama elindeki olan kanıtlara, suçlamalara, bilmem nelere bakınca elinde sonunda da hani bir rota çiziyor bu da. Araş, suçlama belli, araştırma yaptık diyorlar ve bu stüdyo yani şu mantıklı değil. Abi stüdyonun kendisi Doktor Disrespect olmadan hayatta kalma ihtimali yok. Yani bu stüdyo, bu oyunu bilmiyorsunuz büyük ihtimalle. Çok da siklemediniz. Ben oynuyorum bu arada. Oynuyorum dedim de oynadım bir ara. Şu anda snapshot bile çıkarmıyorlar. Extraction shooter tarzında daha vertical bir oyun. Diklemesine bir oyun. Hızlı bir oyun. Yani çok da siklemeniz gereken bir oyun değil. Yani kötü bir shooter. Yani zevkli bir oyun değil açıkçası. Yani hayatta kalacaksa tamamen, bu arada N F T satıyorlardı aynı zamanda. Hayatta kalacaksa bu oyun tamamen Doktor Disrespect'in ünü sayesinde hayatta kalıyordu veya bir şey satıyordu. Hani o öyle de hani böyle muazzam bir şey de yapmıyorlardı. O yüzden hani ilişkiyi kesmeleri, hani bu stüdyonun Doktor Disrespect ilişkiyi kesmesi bu stüdyonun ölümü demek. Çok açık ve net söylüyorum. Hani yüzde doksan dokuz ölümü demek. Ona rağmen ilişkiyi kesiyorsa ben de biraz haslanırım. yüzde yüz diyemem ama yani en azından hani bir tarafa çok daha yüklü bir şekilde bakarım. Ama böyle bir durum. Dün akşam da bu oldu. Herifin ama ne yaşasa gerçekten yayın içinde yaşıyor adam. O da enteresan. Ya evet, bir şey kokuyor yani. Böyle bakıyorsun hmm diyorsun. Ay, elinde sonunda bunların hepsi bir şey. Suçlama. Yani şey değil, kanıtlı bir şey değil. Şey de diyemezsin böyle. Ama yani çok da tabii evet elinde sonunda hani çok çok şey var, üst üste binen var. Yani çok fazla suçlama var. Ya şey var yani, yapma, dümdüz yapmadım diyememesi. Çok sas. Birisi leakledikten sonra neredeyse altı yedi farklı kişinin zaten hani evet bu doğru demesi. iki hafta önce bu herifin leakinden iki hafta önce bu arada başka birisinin Destiny'nin podcast'inde söylemesi. Şey kısmı yani bu on iki A M Midnight Society'nin olayı.
Diğer tarafta bir şey göremiyorum. Yapmadım hukuken diyememiş olabilir. Evet tabii ki de ha, yapmadım hukuken diyememiş olabilir. Ben de ona katılıyorum. Ama işte şey şey gelmiyor. Tabii ki de hani öbür tarafı kanıtlanana kadar masumiyet olayı var ama üzerinde de şey tarafına bakınca da hani adamı suçlayan çok, herkes aynı şeyi söylüyor. Yani tersi olan bir şey yok. Aynen öyle. Yani beni terse olabilir abi, yani olmayabilir, yanlış suçlama olabilir dedirtecek bir şey daha hiç çıkmadı. O yani tamamen tek şey olmayabilir dedirten, eninde sonunda ben fiziksel bir kanıt görmediğim için yüzde yüz inanmıyorum. Öyle bir olay var. Hani bu şeydir. Kanıt görene kadar masumdur olayı var. Ama hani elinde sonunda şey kısmına da bakınca da hani dümdüz elimdeki dataya bakınca da bir tarafa doğru düşünüyorum. Aynen öyle. Yani benim de fiziksel bir kanıt görebilme ihtimalim yüzde sıfır olduğu için yani benim veya herhangi birimizin düşünmesi çok bir önemi yok. Orada bir noktada elindeki dataya bakacaksın, ona göre şey yapacaksın. Tabii bu arada şeye de katılıyorum. Yani Twitch yetkililerinin bunu saklaması olayı da zaten fucked up. Eğer bu gerçekse şu yüzden fucked up. Elinde sonunda bu bir illegal bir şey ve yani üst düzeyde federal bir yasada illegal bir şey. Sırf sen şeyini koruyacaksın diye, firmanın itibarını kullanacaksın diye federal bir yasayı delemezsin. Ama sadece Amazon değil, birçok büyük şirket, hani Facebook'tur, Instagram'dır, Cart'tır, Curt'tur, Amazon'dur, bu Twitter'dır. Bunlar hep yıllardır bunu yapıyor. Bu da hani yeni bir şey değil ama bunun da okey olması salakça bir olay. O da ayrı bir konu. Yani o, o da tamamen dediğiniz gibi ayrı konuşulması gereken. dört sene şu yüzden hiç sızdırılmadı. Çok küçük bir ekip biliyor bu şeyi, banlanma olayını. Neden banlandığını. Hani çok iç, yani kapalı bir ekip. O yüzden de hani ve N D A imzalıyorlar. N D A bittiğini tahmin ediyoruz. Hani N D A'nin bittiğini şey yapıyoruz. Hepsi büyük, büyük ihtimalle herkes bir şey, yani legal bir imza attı. dört sene bitince zaten şey oldu. Tabii aynen öyle. Bunu polise bile söylesen, şey psikoloğuna bile söylesen polise gitmesi gerekiyor. Yani o da çok ayrı bir konu. Dediğim gibi bok gibi olay, şey bilmiyoruz. Hani yüzde yüz diyebileceğimiz bir şey yok ama elimizden ben Midnight Society olayını gördükten sonra daha da böyle mesajı nasıl okumuşlar. Arkadaşlar bu arada bilmiyorsanız Amerika, yani neredeyse bütün yazışma platformlarında özellikle hani end-to-end app encryption yoksa okunur. Bu yüzden yok, Twitch değil sadece, herkes okur. Çünkü bu tür şeylerde sadece fısıltı değil, bu tür platformlarda bu tür şeylere çocukları koruma kanunu diye bir şey var. Bu kanun sebebiyle okur, okurlar zaten. Hani bu şeydir. Tabii end-to-end'de de şey yapılıyor da hani birçok güvenli diye düşündüğünüz şeylerde mecburi olarak, yasa olarak ve bence haklı bir sebepten dolayı da bazı noktalarda o tür çocukları koruma kanunu sebebiyle şey yapılır, araştırılır. Hani belli bir trigger cümleleri vardır. Hani Twitch olarak bu olayı saklıyorsun, neden sadece dört yıllık N D A yapıyorsun kısmı biraz boş kalıyor. Ya o bilmiyoruz. Böyle böyle bir olay var ama hani olayın sonucu en azından bizi bizim için bir sonucu yok. Bu bilgiler var. Bu bilgilerle kendiniz sadece düşüneceğinizi şey yapacaksınız. Eninde sonunda bir tarafa yüzde yüz güvenmeniz çok mü- mümkün değil. Çünkü yüzde yüz bir kanıtımız yok iki tarafta da. Yani neye inanırsın orada sen kendi şey yaparsın. Kendi beklentisini hani böyle kendi düşüncene göre. Hani ben bence buna inanıyorum ama ben mesela yüzde yüz demem asla iki tarafta da. Ama hani tabii ki de yapmış olma ihtimali daha çok kay- kayıyorum ben. Çünkü yani eldeki kanıtlar şeyi gösteriyor. Nasıl kanıtlar değil de suçlamalar çok. Yani Şey kısmı bana çok garip geliyor. Midnight Society niye uzaklaştı? Yani ben o kısmını anlamıyorum. Şey kısmı biraz havada. İlk çıktığında evet yapmış olabilir, yapmamış olabilir ama böyle şeydim hani bence yaptı ama hani yaptı da yüzde yüz demem kısmındaydım. Hani böyle yapmamış da olabilir. Hani bir suçlama da olabilir random. Oluyor bu tür şeyler, biliyoruz internette. Midnight Society hani kendi oyun stüdyosu ve hani kendi oyun stüdyosundan kastım kendi kurduğu ve kendi dışında hayatta kalma ihtimali yüzde sıfır olan bir stüdyo bunu yapıyorsa orada bir şey ve hani yazış abi diyorum ya, bu tür kelime şeylerde, açıklamalarda, yani şu açıklamayı tekrar göstereceğim. Bu tür açıklamalarda legal açıklamalar bunlar. Firmalar legal açıklamalar yapar spesifik sebeplerden götünü kollamak için. Yani şu cümle çok e, evet yapmış cümlesi. Kelime olarak hani legal mumbo jumbo dediğimiz hani legal bağlamda bayağı bildiğin şey yazıyor burada. Masumluğuna inandık ve etkili bu durum üzerindeki içeride olan taraflarla konuştuk. Bunun sonucunda adamı kovuyoruz. Bu cümle bu. Hani adamın masumluğuna inandık. Bu yüzden araştırma başlattık ve bu araştırma sonucunda ilişkimizi kesiyoruz. Yani bu da ha şimdi kime hangi yani şimdi tek bir tarafla da konuştuk da demiyor. Hani parties diyor. Hani parties'de iki tarafla da konuştuk demek. Ha elinde sonunda bu herifler kanıt sunmak zorunda değil. Çünkü bu bir firma. Hani firma böyle bir ithamda bulunmuyor. Kendisi o ithamda bulunmuyor. Kendisi diyor ki biz kendi araştırmamızı yaptık. Bu araştırma sonucu ayrılmak zorundayız şeyle. Doktor Disrespect diyor. Hayır, suçlamayı kendi yapmıyor. Halihazırda suçlamayı yapan öbür taraf. O sunmalı. Bunlar kendi götünü koruyor. Yani o yüzden bu firmadan da hani en azından Midnight Society'den kanıt beklemek şey değil. Ha yani işte sonuç bu. Durum da bu. Tam böyle bir fucked up bir durum var. Ama bu adamın da ne başına gelse yayın sırasında geliyor. Yani herifin suratından görebiliyoruz hepsini de.
A few inches later.
Bu arada evet, Doktor Disrespect, evet abi bir minor'la mesajlaştım iki bin on yedide demiş. Ya şöyle demiş bu arada, hani tam dediğim şey doğru şeyi yakalamışım bu arada orada. Demiş ki abi konuştuk ama hani illegal bir şey olmadı, resim mesim gelmedi, bilmem ne olmadı. Yani kısaca hani sexting yapmadım ama konuştum demiş. Ne fark eder? Hani tam bir orada de konuşmuştuk ya, dur hatta bir saniye burada bir böleceğim. Şu bomba bir şey, onu konuşmamız lazım. Böyle bir devasa bir yazı atmış. Her zaman responsibility, hani her zaman sorumluluğu kabul ediyorum. Elinde sonunda bütün komüniteden özür dilerim. Her, bütün Midnight Society'den özür dilerim. Sonra aşağı indik. Takımımız çok yetenekli ama geriye çıktık, zaten onu konuşmuştuk bugünkü şeyde. Neden Twitch hakkında banlandım söyleyemiyordum birkaç sene şey. İki tane Twitch çalışanı şu anda söylediğine göre artık benim tarafımı söyleyebiliriz. iki bin on yedide bir on sekiz yaşından küçük birisiyle mesajlaştı mı Twitch Whisper'larının? Evet. Bunun arkasında bir mesajların arkasında bir şey var mıydı? Hayır. Şimdi ustam kırk yaşında adamsın. otuz beş, o zaman otuz beş diyelim. on sekiz yaşından aşağında bir kızla mesajlaşmanın arkasına nasıl bir şey olmayabilir? Özür dilerim ama yani niye mesaj, mesajlaştın o zaman? Ne, neydi yani amacın? Öyle böyle, böyle bir savunma mı var? Bunlar casual ortak konuşmalardı. Ha, inappropriate yani kötü tarafa çekilebilecek konuşmalarda ama daha fazlası olmadı. İllegal bir şey olmadı. Fotoğraflar paylaşılmadı. Bir suç işlenmedi. Tanışmadım. Twitch'le beraber bir davamız oldu. Bir şeyimiz oldu ama bunu settlement'la hallettik. Ama bu, tekrardan söylüyorum, bu bir suç davası değildi. Asla suçlanmadım diyor ama hani ya legal olarak suçlanmamış olabilir. Yani gerçekten legal olarak bir şey yapmamış belki, yani kelime manasında, ama yapmış yani. Ama moral olarak tabii ki de bunu kabul ediyorum. Hiçbir zaman konuşmaya başlamamalıydım. Yetişkin koca ve baba olarak yapmamalıydım diyor. Allah Allah, bak Allah'ın işine. Salakçaydı. Stupid fucking mistakes man. Yine. Şey, avcı ve pedofil değilim. Yani dalga mı geçiyorsunuz? Bu tür konularda nasıl durduğumu biliyorsunuz. Sikeyim böyle işi falan diyor. Kardeşim otuz beş yaşında, kırk yaşında, on yedi yaşında birisiyle mesajlaşıyorsan özür dilerim ama yani kenardan kıyırmaya gerek yok. Yani beni bilen bilir çekmişsin burada lan. Yani üst iki paragraf yukarıda konuşuyorsun. Ban hakkında bunu söylemem gerekiyor. Twitch bu yüzden bu kura, kararı aldı. Beni destekleyenlere teşekkür ediyorum. Özür dilerim. Bana her zaman saygı gösterdiniz. Bilmem ne. Bütün nefret edenlerden sikimde değilsiniz. Kardeşim yani asıl önemli şey bu mu? Hiçbir yere de gitmiyorum. Çok yıllar önce bu hatayı yaptım falan diyor da yani elinde sonunda ya kısaca kabul ediyor arkadaşlar. E, elinde sonunda bayağı bildiğin kabul ediyor yani. Legal olarak kurtarmış götü. Çünkü şey yapmamış. Hani legal mamba jombo, hani teknik legal, teknik konusunda, legalite konusunda çizgide oynamış. Ama yani saçmalı, iğrenç. Yani legal olarak oynaması bir şeyi değiştirmiyor. Neyse, böyle bir haber. yüzde yüz kabul etmiyor, mesajlaşını kabul ediyor. Oğlum yani mesajlaşması zaten, oğlum zaten mesajlaşması şey fark etmiyor. Minor birisiyle on yedi yaşında birisiyle otuz beş yaşında birisi olarak mesajlaşman kadınla zaten asıl problem bu. Dert o zaten. Twitter mesaj açıklamasında çalı- buluşmaya çalışmış. Evet, Twitch konuda buluşmaya çalışmış. O, o, onda hala ya oğlum şimdi artık şu noktadan sonra hiç böyle bir şey yapmadım diyen herifin sözüne inanacak mıyız? Ben inanmam. Hala eğip bükmeye çalışıyor. Yani kadın bile değil, çocuk. Aynen öyle.